Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür hamdü senalar olsun. Benim de sağlığım, sıhhatim, keyfim yerinde. Sizlerle birlikte olduğum zaman daha da bir keyifli, daha da bir mutlu oluyorum açıkça söylemek gerekirse. Evet, şimdi hadi bakalım. Hemen sizleri fazla merakta bırakmadan muazzam bir açılımla sizlerle birlikte olmak istiyorum. Evet, bugünkü açılımımız yine sizlerin çok merak ettiği, yine sizlerin özellikle bugün yine bireysel danışmanlıklardan da gelen çok önemli ve merak edilen bir soru olduğu için yine zamansız zamana niyetli diyoruz ki aklındaki kişinin bundan sonra yapacağı hamle, yapacağı adım ne olacak? Nasıl bir hamleyle gelecek? Nasıl bir adım atacak? Şimdi bunu çok merak ettiğinizi biliyorum. Dedim ki kolektif enerjim de bunu merak ediyor. O zaman ne yapıyoruz? Hemen sizin için kolektifime bu açılımı yapıyoruz. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve en doğru cevapları almaya niyet alarak hemen kartlarınızı seçiyorum. Sizler de ben kartlarınızı seçerken lütfen odaklanın, rezone olun. Her zaman söylediğim gibi önce can, sonra canan mottomuz. Tabii ki önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde niyet ettiğiniz kim varsa, ay bizim tavus kuşu tüyümüz de şöyle şans getirsin diye böyle bir paylaşayım istedim sizinle. İnşallah böyle bu şans getirsin benim canım gönül dostlarıma. Evet, her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bu açılım tabii ki kolektifime niyetli bir açılım. Benim kendi YouTube aileme, kendi kanalımın abonelerine niyetli bir açılım. Sizler de zaten hep söylüyorum, bu enerjinin içine olmak istiyorsanız lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Ve tabii ki sizlere de diyorum ki kolektif olduğunu unutmayın. Ben daha bireysel, Daha özel bilgi istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmında WhatsApp iletişim hattımız var. Oradan yazarak benden randevu talebinde bulunabilirsiniz. Ve canım gönül dostlarım, tabii ki o güzel, o şahane yorumlarınıza, o içten sevgi dolu yorumlarınıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah bin razı olsun. Gerçekten kalp kalbe karşı sizlerle emin olun aynı enerjideyiz. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. O güzel yorum yazan herkese canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ve bunun yanında tabii ki arkadaşlar bizim beğenilerimiz ve tabii ki hype puanlaması. Bakın hype puanlamasına özellikle çok dikkat ediyorum. Lütfen en çok ağırlığı da oraya veriyorum bu aralar. Beğenileri zaten hep de Theta Healing his yüklemesi yapıyordum ama valla arkadaşlar yani Hype'ye daha çok ağırlık veriyorum ki bir daha söylüyorum, biliyorsunuz Theta Healing his yüklemesi nedir diye hani soran, merak edenler var ise ya da bilmeyenler için hemen minnoş bir açıklama yapayım burada. Theta Healing his yüklemesi özel bir çalışma arkadaşlar. Sadece benim yaptığım bir çalışma bu. Yani sadece benim yaptığım derken hani YouTube'da böyle bir şey yaptım herhalde, bildiğim kadarıyla tek ben varım. Arkadaşlar normalde ücretli bir çalışma bu ama benim kanalım ücretsiz. Yaptığım bu çalışma ücretsiz. Hype puanlaması ücretsiz. Yorumların yanında iki nokta var. Bakın yorumlar yazarken iki nokta var. Böyle bir kaydırdığınızda hemen orada Hype puanlaması var. Hype yazılıyor. H-Y-P-E. Mutlaka oraya girdiğinizde zaten görürsünüz. O puanlamayı yaparken bakın sadece puanlamaya puan veriyorsunuz orada, böyle bir yıldız şekli falan bir şeyler var. O puanlamayı yaparken lütfen rica ediyorum, aklınızda kalbinizde bir niyetiniz, dileğiniz var ise kalbinizde, dileğinizde, gönlünüzde ne varsa ama sesli dile getiriyorsunuz. Ama gönlünüzden geçirerek ben de bu his yüklemesinin içindeyim, aldım, kabul ettim enerjisiyle niyetinizi söyleyerek bu enerjide olabiliyorsunuz. Tabii ki beğenilerde zaten var bu benim. Ama dediğim gibi arkadaşlar valla artık sadece happy puanlamalarına şey yapacağım. Zaten beğeniler, Allah bin razı olsun. Ellerinize, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Beğenilerimiz zaten çok güzel ama hype puanlamaları içinde dediğim gibi daha ayrı ve özel bir çalışma yapıyorum. Çünkü bu puanlamalar bizim için çok kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz. YouTube'da bizim patronumuz olduğu için bizim de burada bu çalışmada yerimizi almamız lazım yani artık, değil mi? Evet, hadi bakalım şimdi hazırsanız Aklımdaki kişinin bundan sonra yapacağı hamle, bundan sonraki tavrı, davranışı, hareketi ne olacak dedik ve hemen başlıyoruz. Şimdi yine zamansız zaman olduğunu hatırlatarak hemen başlıyorum. Arkadaşlar bir daha diyorum, yorumlarınıza, beğeninize ve tabii ki süper teşekkürleri yine hatırlatayım. Çünkü biliyorsunuz resmi bir kanal olduğumuz için faturalı ve vergili çalışıyoruz. Vergimizi veriyoruz devletimize. Bu yüzden bu açıklamayı yapmak zorundayım. Bizden süper teşekkürlerden gelen kazanç tamamen sokak hayvanlarına, haycanlara bizden mama desteği, barınak ya da sağlık gideri olarak gönderiliyor. Bunların faturaları zaten tek tek devlete ibraz ediliyor. Bilginiz olsun. Şimdi evet canım gönül dostlarım, hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi geçtiğimiz 10 zaman dilimi içerisinde, yani geçtiğimiz 10 saat, 10 gün, 10 hafta, 10 ay, 10. ay ya da 10'lu bir tarihte. Şimdi üzüntülü ve sıkıntılı bir ayrılık yaşamışsınız. Burada her kime niyet ettiyseniz, hatta gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Hatta pişmanlıklar bile yaşamış olabilirsiniz. Burada niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Şimdi size öncelikle şunu söylemek istiyorum. Niyet ettiğiniz aklınızda ve kalbinizdeki kişinin bir kere şu anda inanılmaz bir sıkıntısı var. Öncelikle ilk zamanla başlayalım. Geçtiğimiz ikili zaman içerisinde, yani geçtiğimiz 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay içi, ikinci ay ya da ayın ikisi, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat diliminden beri yaşadığı ciddi bir hayal kırıklığı ve ciddi bir olumsuzluk var. Şimdi bunu aşk hayatında, iş hayatında, aile ya da arkadaş çevresinde ya da akraba çevresinde yaşamış olabilir. Şimdi buradaki yaşadığı hayal kırıklığı ve olumsuzluklardan kaynaklı özellikle yaşadığı bazı sıkıntılar ve onu zor durumda bırakan ya da zorluk yaşatan kişi ve kişilerden sonra anam bunun etrafında öyle cin fikirli, öyle hin fikirli, öyle şeytanca hareket eden kişi ya da kişilere maruz kalmış ki bak kafasında bir, şimdi bu iki anlamıyla söyleyeceğim, inanılmaz bir mahkeme yapmış. Yani bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Şimdi o mahkemeyi yaparken bir tarafında sizinle birlikte olduğu süreçte yaşadıkları, diğer tarafta da sizden ayrı, dargın, kırgın ya da küs iseniz ya da araya bir mesafe girmiş ise o sürecin içerisindeki durumlarını, kendi hali ahvalini bayağı bir muhakeme etmiş. Şimdi hamlesi ve atılımı ne olacak? Bak bu şu kart hamle, atılım ve girişim kartıdır ki biz zaten burada bakın sorduğumuz sorunun cevabını zaten kart bize kendiliğinden direktman verdi. Şimdi bir kere üçlü bir zaman içerisinde yapmak istediği bir girişim, bir atılım var. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren 3 gün, 3 ay, belki 3 saat olabilir ya da üçlü bir saat dilimi olabilir.
Ya da 3. ay olabilir gibi gibi gibi. Ama içinde 3 olan bir zaman diliminde size bir hamle, bir atılım, bir girişim yapacak. Ha, bu nedir? İşte engeli kaldırır, sizi arar, yazar, iş yerinize gelir, karşınıza çıkar ya da bir şekilde ondan bir haber almanıza etken olacak bir atılım yapar. Yani kendini gösterecek bir hamlesi olacak size karşı bir kere. Buna bir kendinize hazırlayın. Hemen akabinde de zaten diyor ki ben bu hamleyi yapacağım. Evet, kafasında bir hamle ve bir girişim, bir atılım yapmak var. Bak, yemekli içmekli bir ortamda, hatta sizin hanenize gelebilir, siz onun hanenize gidebilirsiniz ya da artık yemekli içmekli nasıl bir ortamda buluşuyorsanız bu bir restoran olur, kafeterya olur ya da başka bir şey olur. Yani böyle bir gündeminiz söz konusu olacak ve bu da dediğim gibi üçlü bir zamanda yapacağı hamle var. Dörtlü bir zamanda size bir teklif, öneri ya da bir iyilik, bir lütuf, bir güzellikle gelmek ve sonuç olarak da şurada da diyor ki yemekli içmekli ortamda aldığım kararları konuşacağım diyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi aklınızdaki kişiyi de ne demiştim? Çok sıkıntıda, hem de dörtlü bir zamandan beri acayip bir sıkıntı ve bunalım içerisinde. Zaten önce bir ikili zamanda hayal kırıklığı ve olumsuzluk yaşamış. Akabinde de acayip sıkıntılar yaşamış ve hemen zaten diğer kartlarda hani bakalım hangi mesajlar alacağız dedik, hemen destekle geldi. Diyor ki aklındaki kişi şu anda sanki bir zindanda kendini sanki... Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, videomuzda ufak bir kesinti yaşadık. Hem gelen bir arama hem de birden bir telefonumun donmasından kaynaklı bir sıkıntı yaşadım. İşte canlı yayında da oluyor bu, video çekimimde de oldu. Enteresan. Halbuki uçuş moduna almıştım ama nasıl arama geldi? Galiba internete açık bırakmışım. WhatsApp üzerinden bir arama geldi. Çok özür diliyorum. İnşallah hatasız kazasız şöyle o iki videoyu birbiriyle birleştirmeyi başarırım artık, neyse. Hadi devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Şimdi hemen ilk kartımız, şimdi diğer kartlarımıza, bizim ana kartlarımıza bakımımızı yaptık. Diğer kartlarımızdan gelen destekler şu şekilde. Gerçekten niyet ettiğiniz kişi kendisini bir hapishanede görüyor. Sanki gerçekten bir zindanın içinde gibi ve bu zindandan sanki bu ya da bu hapishaneden çıkamadığını hissediyor ve bu yüzden dolayı da oradan çıkabileceği tek yerin sizin hala kalbinde Onda yerinizin olmasından da kaynaklı kendisini böyle bir mahkum gibi hissediyor. Yani sizi unutamıyor, sizden vazgeçemiyor. Bu yüzden dolayı da kendisini böyle belki size tutsak ve esir de hissediyor olabilir. Bu yüzden dolayı da yapacağı bu girişim ve atılımın sonunda da diyor ki ben bu mahkumluktan, bu sıkıntılardan kurtulabilirim. Çünkü senden gidemiyorum, sende de kalamıyorum. Seninle birlikte bir esaret hayatı yaşıyorum enerjisi içerisinde. Ve bu yüzden dolayı da zaten size bir hamle ve atılım yapacak. Şimdi burada yapacağı bu hamle ve atılımla ilgili kadersel bir zamanlama bekleyen enerjinin içerisinde ve şu anda da zaten belki de yaşaması gereken kadersel anlamda süreçler ve birliktelikler enerjisi içerisinde hani karma diyoruz ya, yaşaması gereken bazı şeyler var, bunları yaşıyor. Bunları yaşadıktan sonra zaten bu atılım zaten gerçekleştirecek size. Evet, şu anda size yapacağı bir hamle ve atılımla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde. Şu anda bakın ısrarla gelen kart, ne kadar acı çekiyor, ne kadar hayal kırıklığı yaşamış, ne kadar olumsuzluklar yaşamış. Yani baya baya ciddi bir sıkıntı enerjisi içerisinde. Kendisi de zaten yolunu ve yönünü göremiyor. Bunun yanında da aynı zamanda kendi bilinçaltında da ciddi korkular yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Şu anda onun da çok huzurlu ve mutlu olduğunu söyleyemem. Bilinçaltında yaşadığı bu korkuların yanında uykusuz geceler geçiriyor. Hatta ciddi endişelerde yaşıyor ve bakın aşk enerjisiyle geldi. Tabii ki size bir hamle ve atılımla gelecek. Çünkü burada zaten ilk başta da aynı şeyi söyledim. Kendisini bir mahkum gibi hissediyor. Artık sizin aşkınızdan dolayı da belki de hani bu aşktan çıkamadığı için de gerçekten bu aşkın tüm kalbini ve tüm hayatını ele geçirdiğini düşünüyor ve bu yüzden dolayı da daha rahatlayabilmek adına tabii ki sizinle ya bir iletişime geçmek ya bir konuşmak, yani burada çünkü size duyduğu yoğun duygular artık ona acı vermeye de başlamış gibi gözüküyor ki burada affetme enerjisine kendisi demek ki sizi üzecek, kıracak ya da sizden af dilemesini gerektirecek olaylar yaşattı ya da sizi kırdı, üzdü, incitti, artık her neyse, hani hep diyorum ya, kendi yaşantınıza göre, kendi yaşadıklarınıza göre alıverin buradan diyorum ki bu enerji zaten bunu söylüyor. Ve burada da size gelen mesaj, evet bana karşı bağışlayıcı olur mu, hoşgörülü olur mu ya da o bağışlayıcı ve hoşgörülü olmanız adına yapmak istediği hamlesi ya da atağı sizi böyle yumuşatacak boyutta olacak gibi gözüküyor ki zaten bir çaba enerjisiyle geldi. Evet canım gönül dostlarım, kesinlikle ve kesinlikle niyet ettiğiniz kişinin aklında, kalbinde size yapmak istediği bir hamle var. Size yapmak istediği bir atılım var ki burada zaten zamanları da verdik ilk başta. Burada ulaşmak istediği sonuç içinde o amaç içinde bir çaba sarf ettiğini de söyleyebilirim. Bakalım diğer kartlarımız nasıl devam ediyor. Evet, şu anda tamamen içgüdüleriyle zekice güçlenmek istediği bir sürecin içerisinde. Evet, biraz hisleri ve sezgileri de güçlenmiş biraz aklınızdaki kişinin. Yani burada kendine olan güvenini de yükseltecek bir hareket olacak size yapacağı o girişim ve atılım. Tabii burada bir iletişim söz konusu. Zaten siz bunu telepatik olarak da belki de hissedeceksiniz. Evet, şimdi mesela engeli kaldırdı ya, bu birkaç güne beni arar gibi böyle hani bir hissiyat ya da enerji içerisinde olabilirsiniz. Ama burada bir alma verme dengesi bozulmuş. Belki siz sevginizi ve ilginizi daha fazla gösterdiniz. Karşı taraftan alamadınız ise eğer, aklınızdaki kişinin yapacağı hamle ve atılımda onun ilgisini ve sevgisinin daha yoğun olduğunu da görebilirsiniz. Evet, şu anda sanki böyle umutların, ümitlerin çiçek açmasını, çünkü biraz böyle bir verimsizlik yaşanmış aranızda. O umutların ve ümitlerin çiçek açmasını sağlayacak bir hamle ve hareket gözüküyor. Ama işte burada bazı kayıplar ve maddi ya da manevi belki de yaşadığı mağduriyetten dolayı da bunları biraz erteliyor ya da geciktiriyor olarak düşünebiliriz. Evet canım gönül dostlarım, haberci geldi, haberci. Evet, aklınızdaki kişinin yapacağı hamle bir müjde olarak size gelecek ve sevinç verici bir haber olarak bu girişim ve hamleyi alacaksınız. Evet, aklınızdaki kişinin zamana bıraktığını zaten daha önce de söylemiştik ama ve lakin zaman için endişe etmeyin. Tam zamanında size olan o hareketi ve hamlesi sonucunda hani belki de o aranıza giren mesafelerin kapandığını, belki de o koyduğu mesafenin neden kaynaklı olduğunu da belki de öğrenmiş olacaksınız. Ve burada gerçekten bir aile kurma isteği ya da bir yuva hissinin yoğun olduğunu göreceksiniz aklınızdaki kişi, ki aklınızdaki kişinin de isteği bu. Sizinle bir hane ya da sizinle bir yuva enerjisini taşıdığını düşündüğü için ki Burada da kendine olan özgüvenle ve size olan güvenle yapacağı hareket ve hamlenin sonucunda daha böyle sağlıklı bir ilişki enerjisine kavuşabilirsiniz ki hemen akabinde kendini daha emniyetli ve daha güvenli hisseden bir aklınızdaki kişi var burada. Evet arkadaşlar, mucizeler sizinle. Bu konuda öyle bir mucize olacak ki size yapacağı hamle ya da size yapacağı o girişim ve atılım sizin için sanki bir mucize enerjisi taşıyacak. Yani burada gerçekten ilahi plan tarafından desteklenildiğinizi, işte Allah yüzüme baktı, Allah bana yardım etti gibi belki de düşünceler içerisinde olacağınızı da söyleyebilirim. Evet, şu anda bir geçiş döneminde aklınızdaki kişi geçmişle ilgili bazı hesaplaşmalar ve bu enerjilerle bağlantılı. Evet, burada bir kavuşma enerjisi. Bakın, yapacağı bir girişim ve atılım var mı dedik. Buyurun, kavuşma enerjisi. Bakın, bir kavuşma var arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin yapacağı hamle ve atılımda kavuşmak isteği var zaten. Ve evet, şu anda belki size karşı ilgisiz davrandı. Belki size karşı sizi üzecek, hayal kırıklığına uğratacak tavırlarla geldi. Ama bunların pişmanlığını yaşadığı için de bir şeyleri iyileştirerek, şifalandırarak gelecek. Burada yine ısrarla gelen mesaj. Evet, burada bir sezgilerini dinleyen, doğru zamanı bekleyen, bu hamle ve atılım için zaten bir kararı almış ama dediğim gibi doğru zamanda atılım yapacak, harekete geçecek bir aklınızdaki kişi söz konusu ama sezgileri ve hisleri çok güçlenecek ve siz de bunu telepatik bağ olarak da zaten hissedeceksiniz bu süreci ve atılım ve hamle yaptığı zamanı. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.